Ne okuyorsun? Çok önemli bir şey mi okuyorsun?
Evet aşkım.
Benden de mi önemli?
Senden daha önemli bir şey olabilir mi güzel gözüm ya?
Olamaz. O zaman okuma.
Aa.
O zaman okuma. Birazcık sohbet edelim hadi. Çok canım sıkıldı.
Sıkıldım ya.
Evet hadi biraz sohbet edelim.
İyi edelim hadi edelim aşkım. Konuşmadığımız bir şey kaldı mı? Ha bak var. Kıçımda kaç tane tel olduğunu biliyor musun? Söyle bakalım. Onu konuşalım.
Terbiyesiz. Bilmiyorum. O zamanla değişebiliyor çünkü.
Öyle mi?
Sonra öyle bir şey değil. Şey yapalım. Bir oyun oynayalım. Böyle... Ee, böyle hiç bilmediğim bir şeyini anlat mesela. Kimseye anlat.
Kıçımda kaç tane tel olduğunu biliyor musun?
Üf ya salak. Sen biliyor musun? Onları mı sayıyorsun salak salak?
Bilmiyorum ama ne bileyim. <laughs> İşte canımızın sıkıntısı geçer, uykumuz gelir.
Salak. <laughs> Ya hayır.
<laughs> Ne?
Söyle bakayım.
Ne?
Ee, işte bir kimseye söylemediğim bir şey anlat.
Kızım benim her şeyim tabak gibi ortada. Ben senden hiçbir şey saklamıyorum ama.
Canım bir sırrın mırrın hiç yok mu?
Sırrım mı?
Evet öyle bir sırrını anlat bana. Mesela çocukluktan falan gelen bir hikaye. Kimseye anlatmadığım bir şey.
Hı.
Ha? Var mı? <laughs> Ha, ne? Ne be? Ne söyle ne? Ne? Ne?
Yok ya bunu anlatmayayım ya.
Ya iyi hatırla. Ne?
Ha?
Ne hadi.
Ya. Şimdi ulan nereden aklıma geldi ya? <clears throat> Şimdi ben küçüğüm böyle altı yedi yaş yok yedi daha okula başlamadım. altı yaşlarında altı yaşındayım böyle.
Ha.
Fakat çok iyi kaleciydim ben, anlatabildim mi? O yüzden de büyükler hep maç yaparken beni takım alır kaleye koyarlardı.
Ozanişko muydun o zaman?
Evet aynen öyle. Hakikaten iyi kaleciydim ama sevgilim ya. Büyükler de ama büyükler dediğim de öyle çok büyük değil. Yani sekiz yaşında falan onlar da yani tamam.
Ay keşke o zamanlarını da görseydim senin.
Keşke. Neyse şimdi böyle maç başladı, beni kaleye koydular. Fakat ben maça gelmeden önce annemin yaptığı kıymalı makarnadan üç tabağı löpürtetmişim o küçücük midemle.
Küçücük miden de küçücük.
E tabii o yaşlarda olduğun için ne yesen anında vücut üretip şey aman öğüttüğü için ben biraz sonra sıkışmaya başladım kalede. Hopla zıpla oraya atla buraya atla filan. Şimdi abi buna kaynadı kaynadı göbek şişti benim.
Salak.
Allah bir sıkıştım mı?
Canım.
Ya kalede bir sıkıştım. Yani şöyle hani kapattım loplarını anlatabildim. Yani böyle bir hafif bir hareket yapsam patladım patlayacağım yani. Kaledeyim böyle ama.
Ay.
Eve de gidemiyorum. Hem maç heyecanlı hem eve girdi bir geri çıkartmıyor. Annem izin vermiyor bir daha sokağa çıkmama.
Ha.
Abi ne yapayım ne edeyim falan. O arada bir pozisyon oldu. Herif şutu bir çekti. Ben böyle bir atladım. Blue.
Ay ay.
Yukarıdaki olduğu gibi benim torbaya doldu abi.
Ay çok merak.
Altı yaşındayım.
Ay.
Ufacık torba, kocaman kaka affedersin. Buralarım sıkıştı.
Ay, ay tamam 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 yeter.
Buradan tutuyorum böyle akmasın falan diye.
Yeter tamam, çok ayrıntı verme.
Ya ama olur mu bak dinle şimdi. Bir koku başladı artık rakip takım atak yapamıyor kokudan.
Anlattığın hikayeye bak.
Sinekler falan gelmeye başladı üstüme.
Ozan Allah aşkına lütfen.
Yalnız sıcakta.
Ozan lütfen daha daha fazla iğrençleşme lütfen.
Bir leş böyle eve sürüne sürüne gittim.
Tam yeter ama bu kadar anlatma.
Ama dur şunu bir dinle.
Ama ama lütfen.
Paçamdan akıyor böyle. Allah kahretsin ya. İğrenç bir gündü ya. Çok acayip.
Allah aşkına ama lütfen.
Hiç kimseye anlatmamıştım bunu.
Ama ki isabet olmuş. Kimse anlatacak bir şey. Ay, çok kötü bir laf bulatma.
Gel kaç. Çok yakın hissettim ama bak bunu senin anlatınca.
Ay, Ozan çok kötü.
Gel bir iki maç hikayem daha var sevgilim.
Ya tamam hadi doğru dürüst bir şey anlat.
Aşkım daraltma beni akşam akşam. Kitap okuyorum sevgilim ya.
Ya ne olur hadi çok seni çok etkileyen bir şeyi anlat.
Çok etkileyen bir şey mi?
Evet kimseye diyemediğin, etkilendiğin bir şey anlat. Ne olur.
Anlatmadan uyuyamayacağım değil mi sen?
Hadi.
Peki. Ne anlatayım? Ha. Tamam sana üniversitedeki şu kızı anlatayım bak. Bir aşkım vardı üniversitede.
Yok anlatma onu tamam. Kıskanırım şimdi. Aman şu durup dururken.
İyi tamam sen bilirsin.
Tamam anlat anlat ya da anlat. Tamam geçmiş geçmişte kalmış sonuçta. Sağlık tamam hadi.
Merak ettin değil mi?
Tamam hadi.
Tamam. Şimdi bir varmış bir yokmuş. Şimdi ben üniversitedeyim o zaman. Tam böyle fişek çapkınlık yaptığımız dönemler bizim Mahir'le takılıyoruz filan. <clears throat> Bir kız beğendim abicim. Güzel de bir kız yani. Fıstık böyle. Mahir de onu bir yerlerden tanıyor. Haber gönderdim ben Mahir'le kıza. <clears throat> Buluşabilir miyiz bilmem ne. Mahir bir organizasyon yaptı.
Hmm. Hmm, hmm, hmm.
Ayarladı kızı filan. Beraber dışarı çıkacağız bunlarla.
Hmm.
Bu arada ben o dönem kafaya taktığım bir mont vardı. Çok çok sevdim montu filan. Bunun için bayağı para biriktirdim ama mont, mont yani Türkçe bilmiyor yani öyle akıyor mont, konuşuyor yani ama yani.
Montu nereden geldi şimdi?
Ya bir dinle abi, bir dinle bir dur şimdi anlatacağım nereden geldiğimizi. Çok güzel ama yalvardım bizimkilere. Harçlığımın yarısını ben biriktirdim, yarısını da bizimkiler verdiler. Ben bu montu aldım ama bir hava yapıyorum okulda o ara. Acayip böyle bir hafta falan oldu yani mont alalı. Neyse bunlarla çıktık dışarı.
E.
Mont üzerimde abicim.
E.
Fakat kız abuk sabuk bir kız çıktı. Mıy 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 mıy. Kız böyle bir, bir abuk subuk bir şey yani. Bildiğin akrep nemli ortamları seviyor yani, anladın mı? Kızla iletişim kuramıyorsun yani. Öyle soğuk nevale bir şey yani. Sıkıldım, şiştim filan. Bir dolaşalım dolaşalım park bahçe. Üşüdüm ben dedi. Çıkardık centilmenlik olsun diye verdik montu ablaya. Ay ne kadar güzel montmuş, ay şöyleymiş, senden bana hatıra oldu, anı oldu bilmem ne filan. Hafiften bu monta yamanmaya başladı. Hadi tutturdu sinemaya gidelim filan diye buradan. Abi şiştim muhabbetten dedim ki Mahir siz gidin ben gelemeyeceğim işim var filan diye. O telaşla kaçtım. Abi kızı unut, şey montu unuttum mu kızın üstünde?
Kaldı mont.
Ee?
Abi arıyorum, telefon açıyorum, istiyorum. Ya bu senden bende anı olarak kalsın, çok sevdim. Abi dünya kadar para verdik diyorum monta. Ben onun için altı ay bekledim diyorum. Gün saydım mont için. Yok veremem, yok bilmem ne yok. Abi Mahir'i gönderiyorum, iste diyorum şu kızdan mont diyorum.
Aman giden gitmiş.
Yani okulda okulda hava yapabileceğim neredeyse tek şey yani, anladın mı? O dönemler çok önemli böyle şeyler yani.
Giden gitmiş ya.
İstedim kızdan gitmiş olur mu canım, Allah Allah. İstedik kızdan montu vermiyor. Ya kızım benim için önemli diyorum bu mont, anladın mı? Ya bak bak yemedim içmedim, arkadaşlarımla eğlenceye gitmedim, sinemaya gitmedim, bilmem nereye gitmedim.
Tamam. Tamam be geçmiş ya. Hala bunu duygusal yap.
O montu aldım, kız geldi montun üzerine yattı yani.
Tamam ama üzülme hayatım ya.
Üzülme hayatım, olur mu ya?
Bu kadar üzülme.
Mont diyorum, üniversite hayatımın o dönemlerini bir, bir görsen o kadar sıkıntılı geçti ki yani.
Tam gelmiş geçmiş ama şu anda üzülme.
Hak, hakikaten çok üzüldüm yani. Hakikaten çok üzüldüm yani. Gerçekten çok üzüldüm. Bak şimdi hatırladım ve canım sıkılıyor yani.
Tamam şu anda da şey yapıyorsun ama saçmalama.
O dönem yani gıcık bir şey çünkü yani, anladın mı?
Ozancığım lütfen tamam buna üzülme.
O dönem.
Ozancığım bak osuruktan derdine çözüm almaya çalışıyorum ama uzatma istersen.
Uzatma deme ama bir şey söyleyeyim mi? Ben takıldım şimdi. Neden? Lan bu Mahir almış olamaz mı bunu ya? Hakikaten çünkü kızla orada konuşan oydu yani. Mahir, kız bence Mahir'e verdi. Mahir hayvanı bana montu vermedi ha. Ulan, ulan az şerefsiz değildir bu ha. Hakikaten lan ben abi aptala bak nasıl düşünemedim ben bunu ya. Ben bu Mahir, abi sorarım bunu. Ulan eğer o mont o Mahir'den çıksın sana yemin ediyorum ağzını yüzünü dağıtmazsam ben de ben değilim bak.
Ay duygusallığa bak. Adamın duygusallandığı şeye bak. Ne polyester bir adamsın sen Ozan ya. Ay ben kaybolsam bu kadar üzülmezsin yani. Ben kaşındım ama. Ben kaşındım. Kaşınanı kaşırlar böyle. Peki bir şey söyleyeceğim. Ay, ay.
Hı.
Böyle masal gibi anlatsa hiç şey yaptın mı?
Ne?
Hayvan falan besledin mi küçükken?
Aa besledim tabii canım. Dur sana anlatayım onu bak. Bir hikayem var onunla ilgili.
Var mı?
Tabii canım.
Öyle masal gibi anlat.
Benim ilk hayvanlarım iki tane civcivdi sevgilim.
Ay.
Hmm, küçücük civciv böyle bana hediye getirmişlerdi bizim akrabalar. Kutusunda falan böyle. Ama o kadar tatlılardı ki. İkisini de ismini Halime ile Mualla koymuştum kızları.
Ay.
Benim hatunlar onlar Halime ile Mualla. <laughs> Küçükken onlarla oynuyorum falan. Elimin içinde besliyorum falan.
Çok güzel.
O kadar tatlılar ki ekmek kırıntılarını böyle ufalıyorum falan böyle elimin içine.
Ay.
Sarı sarı aşkım böyle tikti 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 böyle pit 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 yiyorlar falan. Neyse o kutunun içinde tabii bunlar bir süre sonra büyümeye başladılar. Her sabah kalkıyorum ben bunları besliyorum falan. Böyle. O kadar seviyorum ki bunları. Büyüdü, biraz daha büyüdü. Bayağı bildi. Bunlar tavuk olmaya başladılar.
Aa şahane bir şey. Hep küçükten giderdi çünkü onlar hep.
Yok yok ama gözüm gibi bakıyorum aşkım yani.
Ay canım.
Gece onlarla yatıyorum, onlarla kalkıyorum yani.
Canım.
Ondan sonra biraz daha büyüdü artık. Annem dedi ya bu artık eve sığmıyor bunlar diye. Balkona bunlara bir kümes yapalım falan dedik. Mecbur bir ayrılık başladı bir de bir hüzün müzün ama neyse balkona güzel bir kümes yaptım bunlara ben. Oraya koyduk yani her sabah kalkıyorum yemlerini veriyorum falan. O, o dönemlerde de bizim bu kapıcının oğlu bir tane böyle bir kurt köpeği almış, yavru bir kurt köpeği. O da bunlarla beraber büyüyor. Anlatabildim. Ben her sabah kalkıyorum bu işte Halime ile Mualla'yı seviyorum falan.
Ay yemesin onları.
Ondan sonra kurdu falan.
Onların ipi zinciri falan var mı?
Yok daha yavru. Yavruydu. Zincirli bağlı zaten. Orada büyüyor zaten.
Fakat Halime ile Mualla büyüdü, artık tavuk oldu, yumurta vermeye başladı. Bizim kurt da büyüdü tabii ve kurt büyüdükçe de bunları gözüne kestirmeye başlamış meğerse. Uzaktan uzaktan bunları süzermiş. Ondan sonra bizim kızlar da ben gözüm gibi baktığım için etli bütlü böyle bildiğim balaban tavuklar oldular yani. Mutlar mutlar böyle mahşer.
Ay bağlı ama değil mi köpek?
Köpek bağlı canım, her sabah bağlı canım. Yoksa evde nasıl sokak gezemezsin ki apartmanda. Kurt köpeği diyorum yani filan. Fakat bu bayağı iri bir kurt köpeği oldu. Neyse. Abicim ben böyle bir sabah geldim. Gene böyle heyecanla kalktım filan. İşte Halime ile Mualla'yı besleyeceğim. Halime ile Mualla filan diye balkonun kapısını bir açtım abi. Tüyler uçuşuyor balkonda böyle.
Ee, ee, hayır.
Abi bizim kurt. Zinciri sen böyle sabaha kadar çek çek çek.
Hayır, hani kuvvetliydi zincir.
Abi kurttan kurt hayvanı koparmış abicim. Sen oradan atla.
Ama onu niye kontrol etmiyorsunuz ama?
Abi işte ne bileyim ben, atlamış bizim balkona. Sen dal Halime ile Mualla'nın kümesine gir.
Ay gittiler.
Ya ne, ne nasıl biliyor musun? Bir bacağı ısırmış, o pençeleri bir tarafta Mualla'nın, o kellesi öbür tarafta Halime'nin falan böyle o orada orada. Yani o kadar kötü oldum ki bildiğin bildiğin böyle fried chicken yapmış yani bunları.
Ay Ozan.
Anladın mı yani? Löp löp bir de indirmiş bizim kurt.
Ay Ozan.
Tabii canım.
Ozan hayır.
Ya ne var canım yani, ya sonuçta hayvan yani, canı çekmiş tavuğu, o da yemiş yani.
Ama böyle söylenir mi bu? Ay böyle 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 katı katı anlatılır mı bu?
Yani Allah Allah, ne var?
Sonuçta hayvan canı çekmiş diye. Hiç öküzlük değil. Kara Fatma'sın sen.
Aşkım akşam da biz yemedik mi tavuk yemekte ya?
Öf. Aa sus vallahi bir daha tavuk yemeyeceğim.
Allah Allah.
Aa, ama o köpeğin zinciri kontrol edilir ya.
Tamam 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 şaka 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 yapıyorum.
Ama madem o gözün gibi baktın onlara.
Kız şaka kız şaka şaka vallahi şaka yapıyorum, böyle olmadı. Şaka yapıyorum.
Niye beni böyle şey yapıyorsun o zaman?
<laughs> Yok.
Nasıl oldu?
Halime, Halime dedim. Halime ile Mualla büyüdüler. Fıstık gibi böyle tavuk oldular. Ben bizim kasaba verdim. O kesti, o halletti.
Aa, öküz.
İşte onu.
Öküz. O köpek yapsa daha...
Annem bir körülü tavuk yaptı bu Halime ile Mualla'dan ya Allah.
Ay. Nasıl yedin? Bayağı duygularını falan mı aldırdın sen? Ha? Hangisi doğru şimdi?
Yok.
Paranoyak yapacaksın beni. Hangisi doğru?
Şaka şaka. Ya
Hangisi şaka? Uzmanlar ne diyor? Aşk hayatınızı birazcık renklendirin diyor. Renklendirelim bakalım. Ay anam.
Evet, toplantıya başlamadan önce ne içmek istersiniz? Çay, kahve?
Çay. Çay.
Çay, harika. Hatice Hanım, bize üç çay lütfen. Teşekkürler. Hay Allah, çok affedersiniz, çok pardon. Alo.
Canım, ne haber?
Ee, hayatım bir toplantıdayım, eğer acil değilse sonra konuşabilir miyiz?
Üzerimde ne var biliyor musun? Senin çok sevdiğin kırmızı dantelli sütyenin var ya. O var. Memelerimi birazcık sıkıştırıyor ama. Altında, onun altında diyorum, onun altında da küçük böyle onun takım var ya minicik.
Daha sonra konuşsak diyorum, bir toplantı.
Minicik o var. Onun altında ne var? Onun altında da böyle kırmızı jartiyerim var. Hani sen çıt çıtlarını açmayı çok seviyorsun.
Ha?
<clears throat> Tam bir toplantı üzerindeydim ben.
Onun üzerinde ne var? Hiçbir şey yok. Onun üzerinde de hiçbir şey yok. Böyle yatağımıza yattım. Acaba sevgilim yanımda olsaydı neler yapardık diye hayal ediyorum.
Ben seni arayacağım.
Ha? Dönem bana.
Tamam tamam.
Hadi bay bay.
Tamam bay bay.
Bay bay.
Ee, Hatice Hanım. Bir de su lütfen. Yani soğuk olsun. Evet tamam. Alo.
Alo canım, müsait misin?
Müsait sayılırım aşkım, söyle.
Ee, tatlım akşam için kuzuyu e, fırında mı yapayım? Yoksa türlü gibi mi yapayım? Nasıl yapayım? Ee, sizin patron, büyük patron Hasan Bey nasıl ister acaba?
Fark etmez. Fark etmez dedim ya aşkım, sen nasıl istersen.
Ha, tamam. Püre mi yapayım? Pilav mı yapayım? Püre de yapabilirim, pilav da yapabilirim.
Kafana göre takıl sevgilim.
Tamam, tatlı da yapayım diyorum. Puding yapabilirim. Ya da alt kattan şeyden baklava al- alabilirim. Hangisini yapayım?
İkisi de olur aşkım vallahi.
Tamam. Salata da yapacağım. Ee, böyle limonlu, zeytinyağlı limonlu normal bir salata mı olsun ya da daha eksantrik bir şey, böyle enginar aldım mesela, enginarlı bir salata yapabilirim.
Sen hangisini istersen sevgilim.
Peki tatlım, şu yan apartmanda oturan yakışıklı ressam adamı mı kaçayım ben? Yoksa bir sonraki sevgilim seni hiç tanımadığım biri mi olsun? Hangisini tercih edersin?
Sen en iyisini bilirsin sevgilim. Fark etmez benim için. Akşama görüşürüz, tamam mı? Başka bir sorun yoksa. Ha? Hadi öpüyorum seni. Bay bay.
Tamam, tamam. Tamam. Yani gerçekten öküz kifayetsiz kalıyor. Ne yapacağım ben şimdi? Tamam, kaçayım o zaman ben.
Ne resmi lan? Neden?
Ben ressama kaçayım o zaman. Ben ne? Bu adamla iki tane sanatçı sanatçı takılırız biz. Of, of, of. Ay çok güzel bir elbise bu. beş yüz doksan altı bin. Ay. Ama çok güzelsin. Ay ben bu parayı verirsem buna Ozan beni oyar.
Aşkım.
Canım ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
İyiyim. Ay aynı anda dedik.
<laughs> Ben de seni arayacaktım kız. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım düşünüyorum.
Ne düşünüyorsun?
Hmm, şey düşünüyorum, sana sevgililer gününde ne alsam acaba?
Sevgililer günü mü?
Hmm.
Aşkım daha sevgililer gününe çok var. Nereden çıktı şimdi bu?
Öyle içimden geldi.
Ha.
Ne alayım sana?
Şey, Allah ne hediyesi ya aşkım? Senden daha büyük hediye mi var bana şu dünyada Allah'ın seversen? Hiç hediye hediye istemem ben.
Ay tamam ama olmaz öyle.
Ne?
Öyle olmaz.
Olur olur. Yok vallahi gerçekten hediye hediye istemem. Hayatım gerçekten gerek yok almana.
Ne olur söyle bir şey, bir şey söyle. İçinden bir şey geçiyordur, bir şey beğenmişsindir.
Sevgilim bir şey söyleyeceğim.
Ne olursa.
Ya vallahi gerçekten istemiyorum diyorum hayatım ya ne gerek var?
Aa, ben alacağım olmaz.
Olur hayatım niye olmasın? Bak bir şey söyleyeceğim. Vallahi gerçekten hem de çok güzel olur. Gel bu sene böyle yapalım. Ne sen bana hediye al ne ben sana hediye alayım. Vallahi bak birbirimize birbirimizden daha güzel hediye mi var ya? Hem malum durumumuz da biraz sıkışık. Ki bütçemize katkı da yapmış oluruz. Ha? Ne dersin?
Hı?
Ne diyorsun? Olmaz mı?
Ha sen bana... Tamam. Tamam, tamam.
Ha yok. Tamam ya ben istemiyorum ama sen gene de istiyorsan ben sana bir şey alayım istiyorsan sen gene de yani.
Ay. Öyle, ben de böyle bir şey istemiyorum o zaman.
E tamam o zaman daha güzel hediyem var işte. Sen bana hediye, ben sana hediye bu sene. Ha?
Hı, tamam.
Tamam. İyi, seviyorum seni.
Hadi.
Hadi öptüm aşkım, bay bay.
Tamam, bay bay bay. Salak. Oyun bozan.
Kurnaz. Yer miyim ben onu? Gene gitmiş abuk subuk bir şey beğenmiştir kendine. Kim bilir kaç paraya. Alo.
İyi günler efendim. Ozan Bey'le mi görüşüyorum?
Evet.
Ozan Bey iyi günler. Ben Hayal Standartları Enstitüsü'nden arıyorum. Türk erkeklerin hayallerini süsleyen kadınlarla ilgili bir araştırma yapıyoruz efendim. Bize hayalinizdeki kadının dış görünüşünü anlatabilir misiniz? Boyu, posu, saçları.
Aa, tabii anlatayım efendim. Ee, boyu en az bir yetmiş beş olacak. Ee, en az bir yetmiş beş.
bir yetmiş beş. Evet, not alıyorum.
Ee, bacaklar upuzun bacaklar, böyle ince sütun gibi bacaklar olması lazım.
Evet, başka?
Ee, saçlar da sarı saçlar, sarı renkte olacak ama böyle uzun, beline kadar inecek, böyle upuzun da sarı saçlar olacak.
Öyle mi? Pırasa modeli diyorsunuz yani.
Evet, e, beli ince olacak ama göğüsler dolgun olacak böyle, onu söyleyeyim.
Öyle mi? Teşekkür ederim.
Rica ederim. Yalnız kapatmadan ben de size bir şey sorabilir miyim acaba?
Buyurun.
Zeyno, bugün telefonun faturasının son günü kuzum. Onu yatırmayı unutmadın değil mi? Bak yatırmıyorsun, ondan sonra da boşu boşuna faiz ödüyoruz. Zeyno.
Kapatmakla, kapatmakla kötü bir şey mi yok?
Allah'ım. Kocaman kızla oyun oynuyorsun Allah ya.
Efendim?
Alo, aşkım ne yapıyorsun?
İyiyim Zeynep, çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun?
İyiyim, çok sıkıldım.
Tamam. Bir film falan seyret hayatım. Çok yoğunum Zeynep.
Ne yapıyorsun?
Sonra konuşalım mı?
Ne yapıyorsun?
Başım çok kalabalık.
Ne işin var, ne yapıyorsun?
Zeynep'ciğim işteyim, sunum, bütçeler falan çalışıyorum. Yoğunum hayatım. Ne olur sonra konuşalım ha?
Ben de ortalığı toparladım birazcık işte. Kitap okudum azıcık.
E, iyi yapmışsın.
Hmm. Canım çok sıkılıyor, azıcık konuşsak ya.
Ya hayatım,
Ne?
anlamıyor musun? Yoğunum diyorum, işteyim diyorum, başım kalabalık diyorum. Zeynep'ciğim sonra konuşalım.
İki dakika mola verebilirsin. Sen de hem nefes almış olursun. İki dakika.
Of.
Ne?
Ya hayatım konsantre olmuşum, çalışıyorum şurada diyorum.
Ay niye hep böyle oluyorsun ya?
Niye anlamak istemiyorsun beni?
İşe gidince niye hep böyle oluyorsun? Hemen değişiveriyorsun.
E çünkü işe gidiyorum, çalışmak için işe gidiyorum. Değişmekle ne alakası var ya? Allah Allah.
E tamam ne olur birazcık zaman ayırsan. Özlemedin mi beni?
Özledim ama akşam eve gelince özlem giderir sevgilim.
Özlemedim. Ne olur şimdi konuşsak ne olur sanki?
Ya çalışıyorum diyorum hayatım sen.
İyi de iki dakika diyorum ya. İki dakika yani.
Ya zaten doldu iki dakika kızım ya.
Ay ne kadar fenasın. Ne kadar fenasın Ozan ya. Ne olur yani bizim birbirimiz... Bir dakika telefon çalıyor. Tamam. Bir dakika kapatıyorum. Telefon çalıyor.
Tamam.
Telefon çalıyor.
Tamam.
Salak.
Başka türlü kapatmayacaktı ya.
Ee kapandı.
Allah.
Kim bu cevapsız arama ya? Allah Allah bilinmeyen numaradan kim arıyor beni? Allah Allah. Allah Allah.
Alo.
Alo Ozan?
Kim?
Ozan? Ozan'la Ozan'la görüşecektim.
Ozan diye biri yok. Ben Murtaza.
Ha. Ha pardon. Yanlış oldu galiba.
Ha.
Tamam sağ ol. Allah Allah yanlış mı aradım?
Aşkım benim ya.
Allah Allah.
Bendim.
Alo, Ozan Bey'le görüşecektim.
Kim?
Ozan Bey'le görüşecektim.
Ha yanlış oldu galiba aşkım. Ozan diye biri yok burada.
Pardon.
Önemli değil.
Tamam. Allah Allah ne oluyor bana ya? Allah Allah. E tamam işte. Üç, beş, altı, altı, seksen, Allah Allah.
Ama hiç vazgeçmiyorsun ki sevgilim sen de ya.
Alo.
Alo.
Buyurun.
Alo, alo Ozan Bey'le görüşecektim.
Bilmem ben Ozan kardeş. Zaten yoktur benim burada.
Ne? Ner?
Tanımam ben Ozan Ozan kardeşim ya. Allah Allah ya.
Neresine? Ne? Alo. Allah Allah. Yanlış oldu galiba. Kapattı. Allah Allah. Ne oluyor be? Hatlar mı düşmüyor? Ne oluyor?
Hakikaten vazgeçmedi ya. Allah Allah.
Alo. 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 Alo Ozan. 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 Ozan ne yapıyorsun? Ozan ne yapıyorsun? Ozan o gerizekalı numaralarının hiçbirini yemedim. Yemedim Ozan. Orada olduğunu biliyorum. Vallahi gelirim oraya. Vallahi konuşmazsan, alo demezsen gelirim oraya.
T- Tamam tamam. Ee, ne istemiştin aşkım?
Salak. Ay ne kadar küçük beyinli bir gerizekalısın.
Ne?
Salak.
<laughs> Ama yedin. Yedin.
Salak.
Yedin.
Başladım ama sonra anladım. Salak. Ne o?
Hadi.
Pendi. <laughs> Çok salaksın. Alo.
Aşkım ne haber?
İyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Hiç. Seni düşünüyorum öyle. Bu akşam sevgilimi nereye götürsem diye düşünüyorum aşkım.
Ha. Ne? Ne oldu?
Evet.
Ne düştü kafana?
Aa, aşk olsun ama ya. Ben burada seni mutlu etmek için sabahtan beri düşünüyorum. Şu söylediğin lafa bak yani Zeyno.
Ay ne bileyim ben. Böyle alışkın değilim ben senden böyle şeyler gelmesine.
Hı, bana bak.
Ha.
Şöyle Boğaz'da romantik bir yemeğe mi çıksak ha?
Ay Ozan ne diyorsun?
Ha?
Çıksak tabii olur.
Ya da istersen şu istediğin film vardı ya, ona da gidebiliriz sevgilim. Ha?
Olur, o da olur. O da olur, o da olur.
Bak bir şey söyleyeceğim. Şeye de karar veremedim ben. Acaba hani bu senin çoktandır konuştuğumuz bir gece kulübü vardı ya gidip görmek istediğin.
Ay Ozan ne diyorsun?
Ha, o da olabilir istersen.
Ay tabii ki olabilir. Ben ne yapayım evde böyle giyinip süslenip deliler gibi oturuyorum. Bana ay çok ay Ozan çok tatlısın.
Aşkım vallahi sırf sen mutlu ol, keyif al diye. Sen ne istersen bu gece onu yapalım.
Tamam.
Ha?
O zaman şey yapayım. O zaman ben hemen hazırlanmaya başlayayım.
Ne yapalım ama onu söyle. Neye karar verdiğimizi anlamadım ki.
Ha tamam o zaman şey yapalım.
Ne?
Yemek yiyelim.
Ha?
Ondan sonra da kulübe gidelim.
Yemek, kulüp. Sinemayı unuttuk o zaman.
Evet.
Sinema başka sefer gideriz.
Tamam. Tamam, tamam.
<laughs> Tamam tamam hadi sen hemen hazırlan o zaman.
<laughs> Hadi bay bay.
Hadi yerim ben seni. Kurban olurum sana. Hadi bay bay.
Ay salak.
<laughs>
Ne bugün günlerden? Allah seni kahretmesin.
Kadınların dilinden anlayacaksın oğlum.
Allah seni kahretmesin.
Yürü lan. Canım.
Canım.
Ne oldu? Kıyafet mi seçemedin?
Hı? Seçemedim, kıyafet seçemedim. Akşam annemlere gideceğiz ya, ne giyeyim acaba diyorum.
Ha hadi ya, öyle miydi o?
Ay Ozan, yeme beni Allah aşkına. Yeme beni Allah aşkına. Çok ayıp bir şey yaptın. Ama söz ağızdan bir, bir kere çıkar. Bugün annemlere gideceğiz. Yarın da artık yemeğe gideriz Boğaz'da. Oradan da kulübe gideriz.
Oh ne güzel vallahi.
Ö Ağzını açma istersen.
Tamam.
Çok ayıp bir şey yaptın çünkü.
Tamam ya.
İnsan isteyince de böyle şeyleri, eventleri yaratabiliyormuş değil mi?
Vallahi sen mutlu ol diye söyledim ben bu akşam. Senin
Sen mutlu ol yeter. Evet. Hadi.
Hadi öpüyorum.
Zevzek. Salak.